Merhaba, ben Barış Aras. İzmir Büyükşehir Belediyesi işçisiyken 27 Eylül 2024 tarihinde güvenlik soruşturması gerekçesiyle işten çıkartıldım. Bu sürecin sonucunda 47 gün gibi bir süre işe geri dönmek için görüşmeler yaptım. Ancak görüşmelerle sonuç alınamayacağını görünce direnme kararı aldım. Ve 105 gün süren direnişin sonucunda zaferi kazandım ve işime geri döndüm. Neden direnme kararı aldım? Direnmekten başka alternatifim yoktu. Yani oyalamalarla beni bir kenarda bekletmeye çalıştılar. Yasal prosedürlerle, oyalamalarla, bugün git yarın gelmelerle bugüne kadar işine geri dönen kimse olmamıştır. Direnmenin bizim gibi ülkelerde başka bir çare olmadığını onlarca defa örnekleriyle gördük, yaşadık. Ben de tarihten aldığım güçle, işçi sınıfının mücadelesinden aldığım güçle, daha önceden de sendikal mücadelenin içinde yer aldım. Sendikada profesyonel olarak DİSK'te görev aldığım süreçten de tecrübelerimle mücadele ettim, direndim. Direnişime 14 Kasım'da başladım. 14 Kasım'da başladım direnişime. Direnişten sonra Büyükşehir Belediyesi yöneticileri defalarca bana işe geri dönmemin mümkün olmadığını söylediler. Ama ben her seferinde de kazanacağıma inanıyordum çünkü haklıydım. Haklı olduğum için direndim 105 gün boyunca. Defalarca bana şu söylendi. Hukuken çalışmanın önünde engel var. Güvenlik soruşturmasından kaynaklı çalıştıramıyoruz. Güvenlik soruşturması nedir? Kısaca ondan bahsedeceğim. Güvenlik soruşturması bundan birkaç yıl önce büyük belediyelerde işçileri kriminalize ettikleri için çalıştırmadılar. Birçok işçiyi işten çıkardılar. Ben de o süreçte gördüm, yaşadım bunu. İşçilerin çoğu döndü sırtlarını gitti. Ben de bu sürecin mağdurlarından bir tanesi oldum. Ama bunun hiçbir hukuki gerekçesi yoktu. Bu keyfi bir tutumdu. Herkesi işte kriminalize etme, marjinal bir hava yaratma derdindeydiler. Hukuken bunun bir karşılığı yok yani çalıştırılamaz diye bir engel yok. Hatta anayasada bile, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarında bile işçilerin güvenlik soruşturmasından kaynaklı işten çıkartılmayacağını açıkça belirtmişlerdi. Buradan aldığım, bundan dolayı bir karar aldım ve direndim. Direniş sürecinde İzmir'de benim haricimde de çeşitli direnişler oldu. Karşıyaka Belediyesi işçileri, Bayraklı, fabrikalarda işçiler, özel sektörün birçok yerinde de direnişler vardı. Polonez işçileri, Birleşik Metal İş grevleri falan da aynı zamanda mevcuttu. Aslında Türkiye'nin, ülkenin genelinde birçok eylemler oluyordu. Benim özelim şöyleydi, ben tek başıma direniyordum. Birçok kişi bana tek başına direniş mi olur, kazanamazsın demişlerdi. Ben de tek başına kalmayı göze alamayanlar direnemez demiştim. Evet, tek başımayım. Bu fiziki bir tek başına olmak. Ama biliyordum halk benimle, dostlarımız bizimle veya tarihten aldığım bir güç vardı. Bununla direndim.
Süreç ilerledi. İlerlediği süreçte İzmir'de Büyükşehir Belediyesi'nden yine işten çıkartılan veya kadro talebinde bulunan işçiler de geldiler. Yanımda kendileri eylem yapmaya başladılar. Ve başlatmış olduğum direnişten güç aldıklarını kendileri söyledi. 50. günlerdeydim geldiklerinde ve bana şunu söylediler. Senin burada 50 gündür bu soğukta burada durman bize güç verdi. Biz kazanır mıydık bilmiyorduk ama senden aldığımız güçle direnme kararı, devam etme kararı aldık dediler. Bu benim için de mutluluk verici bir şeydi. Sokaktan geçen halka anlattık derdimizi. İzmir'e, çeşitli kesime, sosyal medyadan sesimizi duyurduk. Tek başına direnilebileceğini gösterdik. Direniş devam ettiği sürece yine Büyükşehir Belediyesi'nden yüzün üzerinde işçi işten çıkartıldı. Onlar da bir eyleme başladılar. Epey bir hareketli geçmeye başladı İzmir sokakları. Bu arada görüşmeler başladı Büyükşehir Belediyesi ile, bürokratlarıyla ve çözüme doğru ilerledik. İlerlediğimiz süreçte de hukuken de çalışmamın önünde yaptığımız başvurularla beraber onlar da ortadan kalkmış oldu. Yani Büyükşehir Belediyesi artık direnişin gücüyle devamlı ve kararlılığımı gördüler. Kararlılığımız neydi? Direnişin disiplini vardı her şeyden önce. Sabah Büyükşehir Belediyesi bürokratlarının dahi daha işbaşı yapmadan oradaydım. Belediye kapandığında hepsi gittikten sonra ayrıldım. Sloganlarımı aksatmadım. Geliş gidiş saatimi aksatmadım. Direnişin disiplini vardı. Kararlılığımı gördüler her şeyden önce. Kurduğumuz ilişkiler, tavırlarımız. Bunlar direnişte çok belirleyici oldu. Ve daha sonra yasal bir engel de kalmayınca direnişin kararlılığıyla beraber görüşme oldu ve sonuç aldım. Sonuç almamla beraber İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki işime geri döndüm. Başladım. Yani bu müthiş bir gurur verici bir şey. İnsan işten atılıp ekmeği elinden alındığında kendini çaresiz gibi hissedebilir. Ama aslında çaresiz değil. Yani bir direnme gibi, haklılığına meşruluğuna inanıp da adım atma gibi bir bu işin bir gururu, onuru var. Bunu yaşayanlar bilir. Ben bunun örneğini daha önce de defalarca yaşadım. Yaşamım boyunca birçok iş yerinden atıldım. Politik nedenlerle, sendikal faaliyetlerimden kaynaklı ve yaşamım içinde birçok yerde zorluklar yaşadım. Her birinde mücadele ederek çıktım. Bunların her birisi örnekti. Yani meşruluk bilinci daha doğrusu. Buradan yola çıkarak kazandım. Ve bu müthiş bir güç verdi, güven verdi diğer işçilere de. Onlar da benim yanımdaki direnen kendi konularıyla, farklı konularda onlarınki, benimkiyle aynı değildi. Onlar da büyük bir güven aldılar. Onların sorunları da çözüldü. Aslında direniş direnişi etkiledi, tetikledi. Yani birçok direniş zaferle sonuçlanıyor. Hepsinde ilk başta bir karamsarlıkla başlıyorlar. Ama sonraki günlerde direndikçe insanın vücudu, bilinci, her şeyi kendini ona hazırlıyor, güçleniyor daha doğrusu, çelikleşiyor.
Benimki de öyle oldu. Şu anda direnişler sürüyor ülkenin birçok yerinde ve sürecek de. Yani ülkemizde işçi sınıfının mücadelesi, halkın mücadelesi bitmeyecek. Zorluklar, zorbalıklar, aç bırakılmalar bunlar sürecek. Bunlar olduğu sürece de direnişten başka çözüm olmayacak. Direnecekler. Direnişin onlarca, yüzlerce çeşidi var. Herkes kendi özgünlüğünde direnebiliyor. Kimisi ormanı için, toprağı için direniyor, ağacına sarılıyor. Kimisi sattığı maldan para kazanamadığı için domatesini yola döküyor, direniyor. Kimisi bir fabrikanın önüne kendini zincirliyor. Kimisi farklı şekillerde açlık grevi yapıyor ve benzeri. Her bir direnişin kendine özgünlüğü, bir gücü var. İşçiler de öğreniyor, tarih bilincinden öğreniyor. Benim burada attığım sloganı, pankartın rengini, pankartın üzerinde yazan sloganı, insanlara tavırımızı falan halk geçerken alıp hafızasının arka tarafına atabiliyor. Ve sonra yıllar sonra yaşadığı en ufak bir zorlukta her bir öğrettiğimiz, her attığımız slogan insanların bilincinde, hafızasından çıkarılıyor ve hayatın içine geçiyor. Halkımıza, işçi sınıfına ne söyleyebilirim? Hakları elinden alındığında, çaresiz kalındığında mücadele etmekten başka hiçbir yolumuz yok. Çok duyduğumuz bir sözdür. İşçi sınıfının zincirlerden başka kaybedecek bir şey yok. Evet, kaybedecek bir şeyimiz yok bizim. Bizim kaybedecek bir şeyimiz, ekmeğimiz elimizden alındığında, onurumuz elimizden alındığında ne olacağız? Hiçbir şey. Yani bunlar için mücadele edeceğiz. Yaşamı bunlarla güzelleştireceğiz. 105 gün direndim. Zorlu mu geçti? Evet, zorlukları da vardı. Güzellikleri de çok vardı. İşime döndüm. Her şeyden önce ekmeğimi geri kazandım. Benim olanı, benden alınanı geri aldım. Bu gurur vericiydi benim açımdan. Yaşamı sürdürüyorum. Bu etrafımdaki insanlarda bunun karşılığını görüyorum. İnsanların duyduğu saygıda görüyorum. Bu saygı insana kendisine de güven veriyor. Tüm dostları direniş mücadelem sürecinde bana destek olan, yanımda olan halkımıza, işçi sınıfına, dostlarımıza, sıcaklığını hissettirdiğimiz yanı başından eksik olmayan dostlarıma hepsine çok çok teşekkür ediyorum. İşçiyim, haklıyım, kazanacağım demiştim direnişe başlarken. Evet, kazandık. Ne mutlu bize.